Evet, birinci soruyla başlayalım. Denklem sistemindeki x artı y artı z kaçtır diyor. Bakın şimdi. Üçünün toplamını istiyor. Taraf tarafa toplarsam ben üçünü de bakın şu dikkatimi çekti benim. iki tane x var. Bakın iki tane y var. iki tane de z var. Yani öndeki katsayılar aynıysa işim kolaylaşır. Taraf tarafa topluyorum. bir x, bir x daha iki x. Ya da yazayım ilk soru görün. X artı x artı y artı y artı z artı z eşittir dört artı on artı sekiz yapar. Topluyorum bir x bir x daha iki x, buradan iki y, buradan da ne gelecek? iki z. Toplarsak buradan ne geliyor? yirmi iki yapar. E, hepsinin önündeki katsayı nedir? iki. Hepsini ikiye tek tek bölüyorum. ikiye bölersem x kalır. ikiye böldüm y kalır. ikiye böldüm z kalır. Bunu da ikiye bölersek on bir. O zaman x artı y artı z kaç olur? on bir olur. Hemen ikinci soruyla devam edelim. Denklem sistemindeki a kaçtır? Bakın şimdi burada a'ya ulaşmam gerekiyor. Ee, yok etme metodu da birini eksiyle çarpıp yok edebilirim. Ama ben şöyle yapmak istiyorum. Yine toplamak istiyorum. iki a çünkü iki b katsayılarının aynı olduğunu gördüm. Toplarsam on sekiz yapar. Her birini a'ya ikiye bölersek on sekiz ikiye bölersem dokuz yapar. Benden istediği a'ydı değil mi? B artı C gördüğüm yere ben artık ne yazabilirim? iki. Çünkü iki olduğunu biliyorum. Artı iki karşıya nasıl geçer? Eksi iki olarak geçer. Cevap Adana'dır. Farklı yöntemler de var. Ee, siz onları deneyebilirsiniz. Hemen üçüncü soru. Denklem sistemindeki x artı y artı z kaçtır? Şimdi burada bakıyorum. üç x, iki x daha beş x, bir x daha altı x. Diğerinin katsayılarını topluyorum y'leri. dört, beş, altı, yine altı. Yine altı. O zaman direkt taraf tarafı toplayabilirim ben bu soruda. üç x, iki x, x daha kaç yapıyor? Buradan altı x geliyor. Buradan altı y geliyor. Buradan altı z geliyor. Eşittir. dokuz, on, on iki. Her birini altıya bölüyorum. Bunu da altıya bölersem iki. Zaten benden istediği neymiş? X artı y artı z'ymiş. Hemen dördüncü soruyla devam edelim. Denklem sistemindeki y artı z kaçtır? Şimdi y artı z'ye ulaşmam lazım.
Y artı Z bakın burada var. Taraf tarafa toplasak ne gelir? Ee, bakın yok etmiyor birbirini. X geliyor. Şöyle yapacağım ben bu soruda. X'e ulaşmaya çalışacağım. Şu alttaki ikisini. Şu dikkatimi çekti. Eksi y artı y artı z eksi z. Ben bunu taraf tarafa toplarsam bakın ne oluyor? Gidiyor, gördünüz mü? Eksi x eksi x daha eksi iki x geliyor. dokuz üç daha on iki geliyor. Her iki tarafı neye böleceğim? Eksi ikiye. Buradan x'i eksi altı buluyoruz. Hemen ilk denklemde x artı y artı z eşittir kaçtı? beşti. X gördüğüm yere ben ne yazabiliyorum artık? Eksi altı yazabilirim. X'i çünkü eksi altı bulduk. Evet, y artı z eşittir. Bunu yalnız bırakalım. Eksi altıyı alıyorum. Karşıya atıyorum. Ne olarak geçer? Artı altı. beş altı daha ne yapar? on bir yapar.